Emilay Evleri. Huzurun anahtarı. Kaliteden ödün vermeyen mimar, mühendis ve saha çalışanlarının uzman elleriyle yükselen Emilay Evleri, kullanışlı, ferah oturma ve misafir odalarına, güne dinç uyanacağınız yatak odalarına, tatminkar çocuk ve genç odalarına, evinizin patronları için kullanışlı ve ferah mutfaklara, nefes alan geniş banyolara, sağlığınız için spor salonuna, araçlarınızın güvende kalacağı kapalı otoparka, çocuklarınızı güvenle bırakacağınız oyun alanlarına sahiptir. Cemal Güngör Parkı yanı başımızda. elli dönümlük alana sahip park içerisinde çocuk oyun bahçeleri, spor alanları, yürüme parkurları, dinlenme masaları ve daha birçok aktivite bulunmaktadır. Sabah koşularınız için parkurunuz yanı başınızda. Taşdelen ormanları yürüme mesafesinde. Doğanın bize armağanı olan orman içerisinde bolca oksijen depolayabilirsiniz. Dostlarınız ile piknik yapabilir, mangal keyfi yaşayabilirsiniz. Kuş sesleri arasında A T V ile safari yapabilir, paintball müsabakaları düzenleyebilir, doğa yürüyüşü yapabilirsiniz. Yakınlardaki tesislerde binicilik sporları sizi beklemekte. Metro durağına iki yüz metre. İstanbul'un diğer semtlerine çok kısa mesafede. Azerbaycan Türk Ortaklığı Unikal İnşaat Güvencesiyle.